Merhabalar, ben Hatice Kandemir. Samsun Vezirköprü ilçesinin Nerik Kadın Kooperatifleri Başkanıyım.
Başkanım, öncelikle çok güzel bir standdayız. Biliyorsunuz Gıda ve Yöresel Lezzetler Fuarı'ndasınız.
Evet.
Siz birçok fuara da katılıyorsunuz.
Evet.
Dernek olarak neler yapıyorsunuz? Kadınlar nasıl bir çalışma içerisinde?
Ee, biz kooperatiflerde e, kadınların e, normalde e, evlerinde yapabildikleri ürünleri ticari hayatta e, değer bulması için bir kooperatif oluşturduk. Biz de e, onların ürünlerini piyasada tanıtmak için fuarlara katılıyoruz ve kendi sayfamızda tanıtımlarını yapıyoruz. Hanımlar da e, ellerinden geldiği kadar e, bu iş için emek sarf ediyorlar. Ama e, ürünlerimizde mesela burada susuz bezimiz var. Geleneksel bir dokumadır. Susuz köyünde dokunuyor. Ve artık biz onu biraz daha modernleştirip, modern tasarımlar haline getirip piyasada değer, değer bulacak şekilde üretim yapmaya çalışıyoruz.
Kadınlar aynı zamanda bu nadide eserleri üretirken bir yandan da coğrafi işaretli ürünlerle de ilgileniyor.
Evet. Ee, zaten bunlardan bir tanesi susuz bezi. Diğeri e, tahta köprü kilimi. Aynı zamanda Kavak ilçesinde de Kavak kilimi var. E, Bafra'dan gel getirdi arkadaşlarımız, Bafra kooperatiflerinden. E, onların da böyle zembilleri var. E, Kızılırmak kıyısında yetişen kamışlardan değerlendirmişler. Geleneksel olarak böyle kilim hasır olarak kullanılan e, has şeyi dokumayı şimdi böyle daha tasarım bir şekilde günlük hayatta kullanılabilecek hale getirdiler. Ve e, şurada gördüğünüz kabaklar oyma şekilde, evet, bunlar ev aydınlatmaları dekoratif şekilde yapıldılar. Hanımlarımızın maharetli ellerinden böyle güzel ürünler çıkıyor. Biz de bunları piyasada hem tanıtmak için e, uğraşıyoruz hem de onlar e, evlerine güzel e, katkıda bulunabilsinler diye biz de bu oluşumları gerçekleştirdik. Buradaki yani bu kooperatiflerin kurulumunu, bir araya gelmesini sağlayan Valimiz Sayın Zülkif Dağlı Beyefendi'ye de buradan çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü onun çok büyük destekleri oldu bize. Ee, bize gerekli eğitimleri alabilmemiz için olanaklar sunuyorlar. Yerlerimizin tahsisinde ellerinden gelen e, iyilikleri yapmaya çalışıyorlar, öyle diyeyim.
Peki fuarların size ne gibi bir katkısı oldu? Özellikle TÜYAP Samsun Fuarı'nda böyle bir fuarın düzenlenmesi.
TÜYAP Samsun Fuarı'nda şöyle, biz bir öncekinde E, tarım fuarına da katılmıştık. E, bu fuara daha hazırlıklı geldik. Bir önceki fuarda biz Samsun Yörex fuarına da katılmıştık bu Samsun, Samsun Kadın Kooperatifleri olarak. E, orada da çok güzel e, dekorlar oluşturmuşlar. Bizim biraz o konuda maddi anlamda sıkıntımız olduğu için dekor konusuna çok giremedik. Hani ama elimizden geldiği kadar, becerebildiğimiz kadarını yapıyoruz şimdi. Ee, kadınları sosyalleşmesi açısından çok güzel oldu. Ürünlerimizin hangilerine daha çok talep var onları gördük ve talep olan ürünlere daha çok yoğunlaşacağız şimdi bundan sonra. Ee, bir de insanların e, kişisel e, fikirlerini alıyoruz. Mesela biz tadım yaptırıyoruz. E, yiyecek olarak sunduğumuz ürünlerde. Tadımlarını mesela onların değerlendirmelerini çok önemsiyoruz. Yani bize mesela bu iyi olmamış demesi bizi kırmıyor çünkü eğer bu hoş olmadıysa biz bunu değiştirmeliyiz. Çünkü biz zaten onlara hizmet etmek için bu yola çıktık. Ee, insanlara e, ne kadar güzel, ne kadar sağlıklı, ne kadar onlara hitap eden ürün çıkarırsak biz ondan mutlu olacağız inşallah.
Yine rengarenk bir standın önündeyim.
Evet, rengarenk bir standımız var.
Burada birbirinden böyle e, el işi emeği var. E, oldukça zahmetli bir stand gibi göründü gözüme.
Çok zahmetli bir standımız var. Bütün kadın üyelerimiz evde otururken yaptıkları ürünleri, artık kendini hobi edinirken yaptıkları ürünleri biz hepsini bir tezgahımıza topladık. Samsun halkımıza tanıtıyoruz. Onlar hakkında bilgiler veriyoruz. Mumlarımız var, çok değişik ürünler üretmişler. Ben hepsini buradan kendim de dahil olmak üzere herkese kutluyorum ve çok güzel ürünler başardıklarını biliyorum.
De bu ürünleri üretmede var mısınız? Nasıl aşamalardan geliyorsunuz?
Varım, varım. Ee, ben takı ürünlerinden katılıyorum buraya. Arkadaşlarımız ürünleri var. Evde otururken can sıkıntısına yaptığımız ürünleri kooperatifler adına değerlendirmek. Ee, Samsun halkının bir şeyler de, yani bayanlarımızın bir şeyler yaptığını sadece mutfak üzerinde değil, e, ev olarak, hobi olarak yaptıklarını da Samsun halkını tanıtmakta çok gurur duyuyorum yani.
Peki Oya Hanım, fuarların size ne gibi katkısı oluyor?
E, fuarların bize katkısı en büyük bir özelliklerinden bir tanesi sosyalleşmemiz. Samsun'un içinde e, kenarda köşede kalmış veya çıkma, evlerinden çıkmayan insanları bir araya toplamak, onlara bilgi vermek, onları yaptıklarımızla özendirmek ve onları da teşvik etmek çok güzel bir şey.
Hı hı. Peki buradan kadınlara veya Samsunlara bir çağrınız olur mu? Hem fuarla hem de yaptığınız ürünler.
Tabii ki gelip gezsinler, görsünler. Sadece bizim evde yaptıklarımız ürünlerimiz değil, e, kooperatif üyelerinin çok çeşitli ürünler üreterek çok daha farklı tadlar yaptıklarını, çok daha farklı ürünler çıkarttıklarını görüp herkese de örnek olmalarını istiyorum. Onların da bir bilgi olarak onların da üretimde katkılarını olmalarını istiyorum.
Ee, ben Semra Gürel, e, kooperatiften.
Ee, burada yine sizin ürettiğiniz birbirinden değerli el emekleri.
Aynen el ürünü hepsi, evet. El emekleri, fasulyeler, nohutlar, e, ürünler, doğal ürünler.
Bunların hepsi Samsun'a özgü ürünler değil mi?
Evet evet kooperatif, çeşitli kooperatiflerden yapılan ürünler paketlenmiş halinde. Bunlar yine el yapımı, e, mantılarımız, fırınlanmış mantılarımız. Yine makarnalarımız, e, doğal yine aynı şekilde sebzelerden pancar, ıspanak hepsinden mevcut. Bol e, köy yumurtalı, sebzeli.
Anadolu kadının ve Samsunlu kadınların e, el emekleriyle üretilen
Aynen. Aynen el emekleri, aynen evet. Pirinçlerimiz yine Bafra pirincimiz, yine e, siyah pirincimiz mevcut.
Hı hı.
Makarnalarımız, ekmeğimiz taş fırın doğal unundan yapılma. E, unlarımız, mısır unlarımız yine öyle.
Yani hepsi birbirinden değerli ürünler.
Evet, tarhanalarımız aynen hepsi.
E, bu kooperatif size ne kazandırdı?
Bu kooperatif bize ne kazandırdı? E, maddi manevi yönden birbirimiz bir araya geliyoruz beraber. Herkes kendi evinde de yapıyor, orada da yapıyor. Ürünü orada çıkarıyoruz. E, yani
Peki fuardaki izlenimleriniz ne oldu? Ee, sanırım daha önceki fuarlara da katıldınız.
<laughs> evet katıldık.
Ne gibi katkıları var size?
E, katkıları şöyle bir şey oldu. Daha çok ürün satıyoruz, e, daha çok üretiyoruz bizim için.
Hı hı.
Yani bu şekilde.
Sizin aynı zamanda hani bu konuda kadınların üretime ve istihdama katkısı konusunda Samsun Valiliği'nin de destekleri var.
Tabii ki, tabii ki Samsun Valisi'nin e, çalış
Hı hı. Çalışmalarınızdan biraz bahseder misiniz bize? Sadece ürünleri üretirken bir yandan da e, sosyalleşiyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki bir araya gelip sosyalleşiyoruz ve tanıtıyoruz, satılıyor, oradan tanıtılıyor. E, halkımız geliyor buraya, görüyor. Valimizin destekleriyle kooperatif başkanlarımız sağ olsunlar, kaymakamlarımız sağ olsunlar bir şekilde.
Peki Samsun'un kadınlara bir çağrınız olursa ne olur?
Gelmelerini isteriz, baksınlar, çocuklarını özellikle doğal yiyecek yedirsinler. E, kendileri baksın, tatsın, reçellerimiz var. Bütün hepsi el yapımı.
Buyurun, merhaba, nasılsınız?
Merhaba. İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Ne yapıyorsunuz? Hoş bulduk.
Ee, Yani standımız biz bu sene daha kurduk destekleriyle arkadaşlarım.
Anlatır mısınız bize?
Bazı baharat türlerimiz, doğada yetişen otlarımız Samsun çevresinde. Ondan sonra işte yani güzellikler açısından hem standımızı tanıtmak, kooperatifimiz, kooperatif tanıtmak açısından böyle bir stand düzenledik. Yani arkadaşlarımız adına da kendim adına da çok mutluyum, memnunum.
İsmim Mükafat Gümüş. Çarşamba Kadın Çiftçiler Derneği baş, kurucu başkanıyım. Kooperatifteki arkadaşlarla birlikte böyle bir oluşumun içine girdik. Hep birlikte doğal ürünler, hediyelik eşyalar görmüş olduğunuz gibi, unlu mamuller, sütlü mamuller bu şekilde doğal olarak, yani içinde hiçbir katkı maddesi olmadan ürünler yetiştir yapıyoruz.
İlçe, ilimizin dokuz tane ilçesinde kooperatif kurulmuş durumda. Biz de e, fuarda yer almak istedik ki kendimizi tanıtalım diye. Sizlere de çok teşekkür ediyoruz böyle bir e, katkıda bulunduğunuz için.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Ürünlerimizi görüyorsunuz bakın, hep yani tamamen doğal olduğu belli ve sağlıklı oldukları belli.
Ve e, bizim kadınlarımızın el emekleriyle üretilen.
Evet, evet, evet.
Peki Mükafat Hanım, e, kooperatif çalışmalarından bahsettiniz. Fuarların size ne gibi katkıları oldu ve Samsunlu kadınlara çağrınız ne oldu?
Fuarların bize o kadar büyük katkıları oluyor ki hem reklam amaçlı oluyor hem de yaptığımız ürünleri tatma sayesinde onlar da başkalarına söylediği zaman biz isterseniz Vezirköprü'de, isterseniz Havza'da, isterseniz Kavak'ta olalım, bize ulaşıp istedikleri ürünleri alıyorlar. Ee, parasal anlamda pandemi olduğu için biraz sıkıntı yaşanılıyor ama o da egale ediliyor bir şekilde. Ee,
Samsunlu kadınlara çağrınız.
Samsunlu kadınlara çağrım şu: evde oturmasınlar. Zaten evlerde mükemmel şeyler yapıyorlar. Bu mükemmel yaptıkları ürünleri de halka sunsunlar. Kendi aile bütçelerine katkıda bulunsunlar ve bir kadın uyumamalı, koşmalı ve ayağının üzerinde durmalı. Çünkü dünyada görüyorsunuz kadına şiddete hayır diye bağırıyoruz ama şiddet her zaman devam ediyor. Çalışan kadın mutlu kadındır.
Adım Fatma Özveren. Alaçam Gökçeboğaz Kooperatifi yeni açılıyoruz. Evet.
Bugün böyle e, harika bir fuar alanındasınız.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz, neler yapıyorsunuz?
Bugün kendi ürettiğimiz organik ürünler, elimizden geldiği kadar onları yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Evet.
Peki ne gibi katkıları oldu size fuarların, kooperatifin?
Biz daha yeni başlangıç yapıyoruz, yeni açılıyoruz. İnşallah ilerleyen zamanda çok güzel şeyler yaparız.
Peki kadınlara bir çağrınız olur mu?
Yeni.
Onlar ne yapsınlar? Evde otursunlar mı? Ne yapsınlar?
Hayır, mücadele etsinler, bir şeyler yapmaya çalışsınlar, bir şeyler üretmeye çalışsınlar. Kendi emeklerinden, evet, üretmek güzeldir.
Üretmek güzel. Evet, e, kadın kooperatiflerinin oluşturduğu standdayız. Burada Ladik ve Kavak ilçesinde e, yetişen acuktan yapılan acuk ekşis, ekşisini tadacağız. Ben de sizler için tadacağım. Bakalım bu tat. E, Samsunlu kadınların e, Samsun'da yetişen doğal ürün bu. Bakalım tadı nasıl?
Hmm, oldukça lezzetli. Peki bize bunu tanıtır mısınız?
Merhabalar, ben Ayşe Düzgün. E, Ladik Ladik Kadın Kooperatifi'nin başkanıyım şu anda. E, acuk ekşisini tanıtmak istiyorum sizlere ben. E, yağlı yemeklerin yanında biz şu anda mesela kayak sezonumuz başlıyor. E, serit yapacağız. Seritin yanında genelde bunu ikram ediyoruz biz. O seritin vermiş olduğu yağlı olduğu için bir rehavet var. Onu kesinlikle vermiyor ve yağ yakımına yardımcı oluyor. Özellikle şeker hastalığına birebir iyi geliyor. Şeker hastaları olanlar sabahları birer tatlı kaşığı yedikleri zaman şifa buluyorlar. Dağlarda yetişiyor. Küçüktür, sarı kokulu elmaya biz acuk diyoruz. Onları topluyoruz, şiresini çıkartıyoruz, kaynatıyoruz. Geriye bu şekilde bir e, meyve nektarı kalıyor. Bunu da bu şekilde sulandıraraktan ya da akşamdan suya koyaraktan sulandırıp çalkalayıp içiyoruz.
Oldukça lezzetli ve aynı zamanda tam bir şifa deposu aslında.
Aynen öyle. Gerçekten çok güzel. B vitamini olsun, C vitamini olsun içerisinde yoğunlukla vardır. Şeker hastalarına birebir tavsiye ediyoruz. Şekeri düşürücü özelliği vardır.
Ki aynı zamanda burada sadece acuk değil ama sizin ürettiğiniz birçok ürün var.
Evet, birçok el ürünü var.
Onlardan bahsedin.
Tabii ki de bahsedebilirim. Birçok pekmezlerimiz var, reçellerimiz var. Özellikle e, aşk reçeli dediğimiz kırmızı biber reçelimiz var, kuşburnumuz var, böğürtlenler var. Birçok re-, reçel çeşidimiz ve pekmez çeşidimiz var. Bunları aynı şekilde evinizde nasıl yapıyorsanız, nasıl el lezzetleriyle oluşuyorsa kadın kooperatiflerinde de aynı şekilde oluşuyor. Tamamen temiz ve organik olaraktan topluyoruz ve güvenilir bir şekilde üretiyoruz.
Peki fuarlara size ne gibi bir katkısı?
Ee, şöyle kendi üretim, ürünlerimizi hem tanıtıyoruz, içeriklerini anlatıyoruz, müşteri potansiyelimiz gelişiyor, reklam amaçlı kullanıyoruz fuarlarımızı. Hem de tadımlıklarla nasıl bir lezzet aldıklarının birebir farkına varıyorlar. Bu şekilde biz iyi oluyor bizim için fuarlar.
Peki kadınlara bir mesajınız ne olur?
Üretsinler, bol bol üretsinler. Kadının her yerde olması gerekiyor, sahada olması gerekiyor. Kadın ürettikçe Türkiye güçleniyor.